Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, 23. ayetten devam ediyoruz. Kıymetli dostlar. Ve in, ve in, nunun cezmi var. Ve in kef harfi gelince şunu unutmayalım dostlar. Nun sakinden sonra veya iki üstün, iki esre, iki ötreden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Nun sakinden sonra kef harfi gelmiş, ıhfa olur. Yani tutulur. Şöyle ki ve in küntüm, yine nun sakin gelmiş. Ve in küntüm fi, bir elif çekiyoruz. Fi raybin, mim gelince yine iki esre, iki ötre ve iki üstün ve nun sakinden sonra iki esre, iki ötre, iki ötrede iki üstünden sonra veya nun sakinden sonra mim harfi gelince veya ye, mim, nun, vav harfleri gelince malune olur. Yani tutulur. Harf şeddeli gibi okunur ve tutulur. Şöyle ki raybin mim gelmiş. Raybim mimme, raybim mimme. Raybin demiyoruz. Raybim mimme. Sanki şedde varmış gibi okuyoruz mimin üzerinde. Fi raybim mimme nezzelne. Mesela burada şedde var, tutmadık. Niye? Çünkü z'de tutulmaz. Mimde tutulur. Mimme nezzelne ala, bir elif. Ala abdina, abdina ne diyorduk? B harfinin üzerinde cezm olunca galgala yapıyorduk. Ab, abdina fe'tü, elif var burada. Üzerine cezim gelmiş. Vurduruyoruz. Fe, elifin çıktığı yeri vurduruyoruz. Fe, fe'tü, fe'tü değil. Fe cezimden dolayı. Fe'tü, Bisüratin sinini çekiyoruz. Bisüratin mim. İki esreden sonra mim gelmiş. Şeddeli gibi okuyoruz değil mi? Bisüratim mim misli. Bisüratim timmin. Timmin. Yine nun sakinden sonra mim gelmiş. Mim mislihi. Min değil de artık mim diyoruz. Sanki mim varmış gibi okuyoruz. Mim misli. Mim misli. Hem tutuyoruz. Mim misli. Ve de u dal harfin üzerinde cezim gelince galgala yapıyoruz. Ve de u ve de u şühedâe. Dört elif uzatıyoruz. Harf-i metten elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. Küçük elif. Dört elif uzatıyoruz. Vacip. Şühedâeküm. Min. Dal gelmiş. İhfa yapıyoruz. Min dünillah. Dü. Vav gelmiş. Uzatıyoruz. Min dünillah. Nillah. Niçin ince okuduk Allah lafzını? Nillah demedik. Nillahi. Çünkü Allah lafzından önceki harfin harekesi esre olursa hangi harf var burada? Nun harfi var. Esre gelmiş. Allah lafzından önceki harfin harekesi esre olunca ince okunur. Nillahi min dunillahi in kuntum. Nun sakinden sonra ne demiştik? Nun sakinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı olur. Kef gelmiş. Burada T gelmiş. İhfa yapıyoruz. İn, fakat in değil. Dilimizi yapıştırmıyoruz. Gunneli çıkarıyoruz. İn kuntum sadikin. Sat, sadikin. Gın değil de i'dan ince iyi geçiyoruz. Sadikin. Fe in le. Nun sakinden sonra lam gelince ne yapıyorduk? Bilavuna yapıyorduk. Tutmuyorduk. Hangi harflerde? Nun sakinden sonra lam veya r harfi gelirse bilavun ne olur? Harf birbirine geçirilir ama tutulmaz. Şöyle ki fe illem, fe in değil de artık fe illem, sanki şedde varmış gibi. Fe illem lamdan dolayı. Fe illem tef'alu Velen tef'alu velen te gelmiş. İhfa yapıyoruz. Velen tef'alu fettegu fettegunne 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 nâralleti ti ve gudü gudü uzattık, vav var. Ve gudü hennâsü hennâsü. Elif lam okumadık şedde olduğundan dolayı. Hennâsü vel hicarah vel hicarah. Burada cim dura var. Durduk. Yuvarlak T'ler H olur durur isek. Vel hicarah dedik. H. Vel hicarah. Üiddet. Üiddet. Dalın üzerinde şedde var. Ü, i. Üiddet. Lil kafirin. Li. İki tane lam gelmiş. Birine ses var, diğerine cezim var. Lil kafirin. Ve vav harfini dudaklarımızı ısırarak değil, ve değil de ve. Dudağımız ileriden gelecek. Ve. Ve beşşirillezine ve beşşirillezine zine peltekze ve beşşirillezine elifi çeken var. E menu nun vav çekiyor. Meddi tabi birer elif uzatıyoruz. Bir elif miktarı ne demektir? Bir parmak kaldırıp indirince kadar geçen zamandır. E menu e menu ve amilus salihati amilus salihati çekiyoruz. Ve amilus salihati enne mislin malumuna tutuyoruz. Enne lehum cenne cenne nunun üzerine şedde gelince tutuyoruz. Cennetin cennetin Tecri. Cimin üzerine cezim gelmiş. Galgala yapıyoruz. Tecri. Tecri çekiyoruz. Tecri min te. İhfa gel olur. Nun sakinden sonra T gelince min tahtihel tahtihel enharu. Lam elif okunuyor. Lam elif. Tahtihel en enharu t durağı var. Nasıl dururuz? Tahtihel enharu. Burada nun sakinden sonra h gelmiş. Tutmuyoruz. Enharu diyoruz hemen. Çünkü bu ızhar olur. Enhar min tahtihel enhar. Sanki cezim varmış gibi okunur ve durulur. T durağı var çünkü. Nun sakinden sonra hangi harfler gelirse ızhar olur. Yani tutulmaz. İhfada tutuyoruz. Izharda tutmuyoruz. Evet. Bu altı harf gelince tutmuyoruz. Nedir bunlar? Elif, Ha, H, Ayn, Gayn, H. Burada H gelmiş, tutmuyoruz. Enher diye durduk burada. Külleme, külleme, mim harfini çekiyoruz. Külleme, ruzigu, bak sadece gafı çekiyoruz. Ruzigu, minhe, nun sakinden sonra yine ne gelmiş? H gelmiş. Bak min demiyoruz artık. Izhar olur çünkü H harfi gelince ızhar olur, tutulmaz. Min he, min he. Nun sakinden sonra peltek S gelmiş, tutulur. Min, min, femeratin. F, peltek S. Femeratin. Şin harfinde 3 kıvrık var. Peltek S'de hiç kıvrık yok. Bir kıvrık var. Femeratin. Femeratir rizgan. Tinden sonra r gelmiş. Tir rizgan. Bilavu ne olur? Lam ve ra harfi gelince sadece tutmuyorduk. Femeratir rizgan. Lam aliften durmuyoruz. Rizgan galu galu. Bir elif çekiyoruz. Elif var, vav var. Galu he zellezi he zellezi.
Ruzikne. Ruzik gaftı galgala yapılır. Üzerine cezim gelince. Ruzikne. Ruzikne. Min gaftı ihfa yapılır. Min kablü galgale. Kablü. B'de galgale yapıyor. Min kablü ve ütü ü'yü çekmiyoruz bakınız. Çeker yok çünkü. Ve ütü tüyü çekiyoruz. Ve ütü bihi ve ütü bihi müteşabihen müteşe elif çek diyor. Şin harfini çekiyoruz. Burada elif var çünkü. Çeken elif var. Müteşabihen T dura var. Nasıl dururuz? Evet. Dünkü dersimizde demiştik. İki üstünlerde çekerek durulur. Şöyle ki müteşabihe artık hen denmez. Müteşabihe e diye çekerek durulur. Ve lehum ve lehum fiha fi aşağı çekiyor. He e ezvecün Metni munfasıl dört elif uzatıyoruz. Fiha ezvecün ezvecün ezvecüm mudahheratün cümme iki öteden sonra mim gelmiş. Ezvecüm mü cüm müdahheratün H yumuşak çıkacak. Müdahheratün müdahheratün ve nasıl okuyacağız? Vav geldiği için malgune yapacağız. Geçireceğiz içine. Müdahheratü ve tüve müdahheratü ve hum fiha fiha halidün h çıkaracağız. Ha h halidün halidün. Sadakallahul azim. Kıymetli dostlar, tavsiyelerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Tabi dualarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun efendim.